Bir sanat galerisinde duvarın tam ortasında asılı duran Edvard Munch'ın Çığlık tablosu. Sert fırça darbeleriyle şekillenmiş bir yüz, gökyüzünde yankılanan dalgalı kırmızı ve turuncu tonlar. Arka planda kaygılı figürler. Ziyaretçilerden biri tabloya uzun uzun bakıp derin bir nefes alıyor ve bu tablo insanın içindeki varoluşsal korkuyu yansıtıyor. Bakın gökyüzündeki deforme olmuş dalgaları ruhun içindeki çalkantılar gibi. Sanki doğa bile onun acısını hissediyor diyor. Yanındaki bir başka sanatsever ise tabloya farklı bir açıdan bakıyor ve şöyle söylüyor. Bu insanın kendi içindeki çığlığı değil. Bu bir devrimin sesi. Sanatçı burada modern dünyanın baskılarını yıkan bir bireyin özgürlük çığlığını resmetmiş. Figür zincirlerinden kurtulmaya çalışıyor. Yüzündeki ifade korkudan çok bir uyanış anını anlatıyor. Peki aynı tabloya bakan iki insan nasıl bu kadar farklı şeyler görebilir? Sanat insan psikolojisinin en derin yansımalarından biri. Herkes gördüğü eseri kendi deneyimlerine, geçmişine ve duygusal durumuna göre yorumlayabilir. İşte bugün konuşacağımız konu tam olarak bu. Tematik algı testi yani TAT. Bir tabloya bakarken hissettiklerimiz aslında kim olduğumuzla ilgili bize neler söylüyor? Bilinçaltımızda gizli kalmış düşünceler ve duygular nasıl fark edilmeden dışa vuruluyor? Hazırız. O zaman zihnimizin derinliklerine doğru yola çıkalım. TAT, kişinin bilinçaltındaki düşünceleri, duygularını ve motivasyonlarını ortaya çıkarmak için kullanılan bir projektif test. 1930'larda Amerikalı psikolog Henry Murray ve ekibi tarafından geliştirildi ve o günden bu yana psikolojinin en önemli araçlarından biri haline geldi. Murray, insan davranışlarının yalnızca çevresel faktörlerden etkilenmediğini, aynı zamanda bilinçaltındaki gizli motivasyonların da bireyin yaşamına yön verdiğini düşünüyordu. Harvard Üniversitesi'nde çalıştığı dönemlerde Sigmund Freud'un psikoanalitik yaklaşımından ilham aldı ve insanın derin psikolojik ihtiyaçlarını araştırmaya başladı. TAT testinin temelinde Murray'nin ortaya koyduğu ihtiyaçlar sistemi yer alıyor. Bu sisteme göre insanlar içsel ve dışsal faktörlerden tetiklenen psikolojik ihtiyaçlarla hareket eder. Murray bu ihtiyaçları iki ana başlık altında toplamış. Birincil ihtiyaçlar, yani açlık, susuzluk, güvenlik gibi fiziksel hayatta kalmaya yönelik ihtiyaçlar ve ikincil yani psikojenik ihtiyaçlar, başarı, güç, statü ve kabul görme gibi psikolojik gereksinimler. Murray ve ekibi bu ihtiyaçları ölçmek ve analiz etmek için TAT testini geliştirdi ve bireylerin belirsiz görseller karşısında anlattıkları hikayeleri bu ihtiyaçlar çerçevesinde değerlendirdi.
Testin uygulanışı 3 temel adımdan oluşur. İlk olarak katılımcıya belli sayıda görseller gösterilir. Bu görseller insanların farklı durumlarda tasvir edildiği belirsiz sahneler içerir. Kişinin yaşına, cinsiyetine ve değerlendirme amacına göre farklı kartlar seçilir. Ardından katılımcıdan her bir görsel hakkında bir hikaye oluşturması istenir. Bu süreçte şu sorulara cevap vermesi beklenir. Bu sahnede ne oluyor? Karakterler ne hissediyor? Olayın sebebi ne olabilir? Ve bundan sonra ne olacak? Son olarak anlatılan hikayeler uzmanlar tarafından hem içerik hem de yapısal analiz yöntemleriyle değerlendirilir. Temalar, duygusal tonlar ve anlatının yapısı detaylı bir şekilde incelenir. TAT sübjektif bir test. Yorumlama süreci oldukça hassas bir titizlik ve deneyim gerektiriyor. Bu testin sonuçlarının doğru şekilde analiz edilebilmesi için mutlaka uzman bir psikolog veya psikiyatrist tarafından değerlendirilmesi gerekmekte. Uzmanın tecrübesi, teknik bilgisi ve klinik deneyimi testin sağlıklı bir şekilde yorumlanmasında büyük bir rol oynuyor. Çünkü TAT bireyin bilinçaltına dair derin ipuçları verse de tek başına kesin sonuçlar sağlayamaz. Bu nedenle klinik değerlendirmelerde yalnızca TAT değil, Rorschach testi gibi diğer projektif testler de kullanılarak kapsamlı bir analiz yapılır. Kişinin ruhsal yapısını daha iyi anlamak ve doğru bir yol haritası belirlemek adına birden fazla testten elde edilen veriler bir araya getirilmesi gerekir. Sanat eserlerini yorumlamak veya TAT testi gibi görselleri incelemek, kendimizi keşfetmek ve duygularımızın farkında olmak için önemli bir adım. Videonun başında Edvard Munch'ın Çığlık tablosunu iki farklı kişinin nasıl bambaşka yorumladığını görmüştük. Aynı sanat eseri farklı zihinlerde farklı anlamlar doğurabiliyor. Bunun sebebi hepimizin geçmiş deneyimleri, duygusal durumlarımız ve bilinçaltındaki düşüncelerimizi gördüğümüz, yaşadığımız olaylara yansıtma isteğimiz. Sanat eserlerini yorumlamak ve hikayeleştirmek yalnızca sanatı, sanatçıyı anlamakla kalmaz. Aynı zamanda kendimizi tanımamıza da yardımcı olur. Görsellere farklı açıdan bakabilmek duygusal zekamızı geliştirir ve empati yeteneğimizi arttırırken iç dünyamızda fark etmediğimiz çatışmalarımızı ve arzularımızı keşfetmemize olanak tanır. Günlük hayatta göz ardı ettiğimiz duygularımızı fark etmek ve olaylara farklı perspektiflerden yaklaşabilmek bizi daha bilinçli ve farkında bireyler haline getirir. Şimdi bu bakış açısıyla tematik algı testi kartları üzerinde bir uygulama yapalım. Şimdi sizlerden bir ricam var. Ekrana bazı resimler yansıtacağım ve sizden bu görsellere şu sorular çerçevesinde bakmanızı istiyorum.
Bu sahnede ne oluyor? Karakterler neler hissediyor? Olayın sebebi ne olabilir? Bundan sonra ne olacak? Bir an için düşünün ve hayal edin. Bu sorular üzerinden nasıl bir hikaye oluşturduğunuzu fark edin. Hatta kendi yaptığım yöntemi de sizlere tavsiye ediyorum. Yazarak hikayeleştirmek. Görsellere odaklanarak duygu ve düşüncelerinizi yazıya dökebilirseniz bu sürecin çok daha etkili olduğunu göreceksiniz. Ve daha sonra aynı resme yeniden bakın. Ancak bu kez kendinizi bir başkasının yerine koyarak hikaye yazmayı deneyin. Tanıdığınız birinin bakış açısıyla, onların düşünce yapısı ve duygularını göz önünde bulundurarak bu görsel hakkında ne düşündüklerini hayal edin. Belki onların dünyasında bu sahne tamamen farklı bir anlam taşıyor olabilir. Elbette bu süreçte %100 doğru tahminlerde bulunamayabiliriz. Hatta yanılabiliriz ama önemli olan da bu değil. Önemli olan farklı perspektiflerden bakmayı öğrenmek. Kendimizi bu bakış açılarıyla zenginleştirmek. Bu çalışma başkalarını daha iyi anlamanın yanı sıra kendimizi ve kendi duygularımızı daha iyi tanımamıza da katkı sağlar. Çünkü duygusal zekayı geliştirmenin en temel adımı öncelikle kendi duygularımızın farkına varmak ve onları anlamaya çalışmaktır. Lütfen videoyu burada durdurun ve hikayelerinizi oluşturun. Evet, hikayelerimizin oluştuğunu tahmin ediyorum. O zaman bizler de birlikte bu görseli 3 farklı perspektifte hikayeleştirmeye çalışalım. Yazma olasılığımız en yüksek 3 bakış açısı, 3 hikaye. Birinci yorumda resmin zamanın kaçınılmazlığını yansıttığını düşünebiliriz. Gençlik ve yaşlılığın iç içe geçmiş bir hali, hayatın geçiciliğini anlatıyor olabilir. Genç kadın geleceğe bakarken arkasındaki yaşlı figür zamanın kaçınılmaz ilerleyişini hatırlatıyor. İkinci yorumda bu resim tek bir insanın iç dünyasını temsil edebilir. Genç kadın düş dünyaya kendini güçlü ve umut dolu gösterirken içindeki yaşlı figür geçmişteki kaygıları ve korkularını yansıtıyor. Yaşlı kadın adeta kulağa fısıldıyor. Zaman geçiyor, yaptıkların seni tatmin edecek mi? Üçüncü yorum ise geçmişin gölgesi olabilir. Genç kadının yüzündeki ifade huzursuz görünüyor. Arkasında yaşlı figür belki de geçmişte yaşadığı bir travmayı temsil ediyor. Bir anne figürü, bir otorite veya unutmak istediği ama içinden atamadığı bir anı. Genç kadın ileriye bakmaya çalışsa da geçmişi her zaman bir gölge gibi peşinde.
Son bir görsel daha paylaşmak istiyorum. Bu görsele de aynı yöntemle bakarak kendi hikayenizi oluşturun ancak bu kez küçük bir farkla. Bu görsel üzerinde düşünürken oluşturduğunuz hikayede sizi en çok etkileyen, hissettiğiniz 2 ya da 3 duyguyu belirleyin. Hikayeniz sizde kalsın, gizli kalsın ama bu görselin sizde uyandırdığı duyguları yorumlar kısmında birbirimize paylaşalım. Hepimizin güzel hikayeleri olsun. Ama güzellik de göreceli bir kavramdı, değil mi?